Herkese merhabalar. Yeni bir LSPDFR videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde Asayiş serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, yeni yılın ilk videosu, yetişirse <laughs> yılın son videosu ile karşınızdayım. Biraz rahatsızdım, geç kaldım, önemli bir şeyim yok. Yetişir mi yetişmez mi o yüzden bilmiyorum. Neyse, iyisiyle kötüsüyle bir yıl daha geride bıraktık. Herkese sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu yıllar diliyorum. Evet Sülocum, mutlu yıllar. Bir yıl daha geride bıraktık. Ay be, kaç senedir mesaimiz var. Bir uzman yapamadık seni be Sülo. Neyse, bugün yeni kediyle beraberiz. Yeniden. Araçta ufak tefek düzenlemeler var. Furkan kardeşim sağ olsun bir el attı. Sizlerle paylaşmadan önce gözümüze takılan yerlerini düzelttik. Yeni kedi ve birkaç araçla birlikte bir toplu bir açılış tören <laughs> yapmak istiyorum. Bu kim lan? Araba mı yok? Memur mu lan? Neyse. Dediğim gibi birkaç tane araç birden paylaşacağım. Hazırlıklarını yapıyorum. Allah Allah, gene kafayı yediniz gene. Ne yapıyorsun oğlum? Allah Allah. Niye koşturuyor bu millet? Bomba mı attınız lan? Neyse, bin Sülo bin hadi, telsiz aç, olaylar var herhalde. Show me 10-8.
Roger, 1 Sam 18.
Bin bakalım, bin.
Proceed with patrol.
Allah Allah, gene sapıkların hepsi bizi buldu ya. Neyse, bu ve diğer araçları da paylaşayım <laughs> arkadaşlar dediğim gibi. Discord sunucumuza katılın. Açıklama kısmında linki mevcut. Diğer araçlarla birlikte en kısa zamanda sizlerle birlikte olacak.
We have suspect last seen in Strawberry.
Evet, ne oluyor? Gene bir açılışı, bir hızlı bir başlangıç yaptık. Aranan bir şahıs varmış. Sokakta mı dolaşıyormuş?
Roger that. We're on our way.
Abla mı? Ya ablalar daha tehlikeli ya.
Units respond code 2.
Kod 3 diyorlar. Bir yol ver. Bir yol ver bize. Yol ver, yol ver, yol ver. Şuradan bir yol aç. Ulan bıçaklanmayız inşallah ilk ihbarda. Kar getiremedik halen ya. Kar getireceğiz inşallah. Kar geldi mi oyunun dengesi bozuluyor biraz. O yüzden getiremedim.
Assistance required on Forum Drive.
Her yer kayıyor falan filan. Ben bir kod 3 ekip çağırdım buraya. Şimdi dur, ilk ihbardan ölmeyelim abicim. Yetişirsek bak akşama denetim yapacağız. Gel abi gel, gönder bize bir ekip bakalım. Ya bir tane de bayan ekip at buraya.
Backup Required on a Forum Drive.
Kimdi ablanın ismi? Oo, bir sürü abla var da. Oha, ablalara bak.
We are code 4.
Anasının gözü.
No further units required. Attention all units. Code 4. No further units required.
Biliydim ben böyle olacağını. Beni illa Amerikan polisine çevireceğiniz. Taratmalıyla dalacağım direkt. Ya insan bir diyalog koyar kardeşim ya. Ver şuradan zırh ver bize ya. Dur bir selam verelim, bir konuşalım, bir hesaplaşalım. Yok ablalar daha beter ya.
Dispatch to all SWAT units. We have a person with a firearm in Davis.
Al işte. Gelmiyorum lan. Özel harekat mı kardeşim bu ya? Dedik bir asayiş denetime çıkalım. İlk ihbardan hastaneyi boyladık ya. Ekip de çağırdım bir de dördü bir kişi çıkartmadı. Dördü birden çıkarttı silah. Sana o sokak bir zaten kızarık halen. Orada mıdırlar? Dur dayı. Bir bakalım şuraya. Ulan bir daha görmeyeyim lan sizi buralarda. Vallahi. Önde bozuk araç mı varmış?
Any unit in the central area. We've got a civilian requiring assistance.
Evet. Kardeşim yürüyemiyorsan çek sağ, trafik yapma.
Citizens reporting an assault on a bus.
Ne olmuş ulan gene? Otobüse mi saldırmış biri? Kod 3 mü? Allah Allah. Bu bölge biraz bugün sıkıntılı sanki ha. Ne oluyor lan? Adam bir ekip versen buraya da ne olur ne olmaz.
Assistance needed on Strawberry Avenue.
Abla ne oldu? Almıyorlar mı seni ne?
Copy, that's a code 2 on our way.
Hey, sen mi çağırdın abla? Ne oldu? Anlat bakayım ne oldu? İşe gidiyormuş kadın herhalde, yumruklamaya başlamış. Kaç defa suratıma vurdu diyor. Birazcık bir morarmış sanki. Var mı diyoruz yaralanmam filan, ambulans çağırayım mı? Ne oldu haya, bu otobüs şey yapmadı mı? Başkası mı yaptı? Vurup kaçtılar mı sana? Nereye gitti? Aa ablam dur bak ben nasıl yumruklayacağım onu bak şimdi görsen. Sen gelebilecek mi bizde? Gel diyeceğim de. Gel bakayım abla gel. Tamam. Dur bakayım abla da bizde gelecek herhalde. Bir bulalım abla onu, bak nasıl yumrukluyorum. Abla binebilecek mi? Gel. Gel abla gel. Sülo. Getir ablayı. Tamam devam et. Ben sandım otobüsçüyle didişti bunlar. Gel abla gel, otur otur. Canını yiyeyim benim ya. Kim vuruyor sana ya? Ablama vurmuşlar, dur bakalım. Arayacağız şimdi. Abla sağa sola bakın. Görürsen söyle, ben onu yumruklayacağım bak şimdi. Bu bölgede bir yerde, bu bölgede bayağı büyükmüş ha. Tipi nasıl bir şeydi bari? Bir info vereydin bize. Heh, right there over there dedi. Bu mu? Bu mu?
Gel gel. Gel buraya. Gel konuşmamız lazım seninle, gel buraya. Ne vuruyorsun lan kadına? Konuşmuyor bu. Gel. Gel şöyle bakayım.
Is that for real?
Bağırdık bunu. Konuşmuyor. Oğlum. Oğlum niye vuruyorsun lan kadına?
Kara köpek seni.
Target last seen heading west on foot on Strawberry Avenue.
He? Ne vuruyorsun kadına? Suspect öldü. Ölmez o, ölmez, bir şey olmaz. Kalk lan kalk. Kalk. Abla karakola uğra.
Attention all units. Threat has been neutralized. All units, code 4.
Karakola uğra da bir ifadeni alalım senin. Şikayetçi ol bundan. Kalk kalk. Kalk. Ver kimliğini. Sülo at at. Şuna bir kelepçe at. GBT'sine bir bakayım.
Can you, like, move?
Kelepçeyi attım. Bir de üstünü ara Sülo. Code 4.
Attention all units, code 4, no additional officers needed.
Ne? Taramalı tüfek, metamfetamin. Uuu. Uyuşturucu maddesi de çekiyor. Çök bakayım çök. Nereden buldun lan bu tüfeği?
Attention all units, shots fired.
Şerefsiz.
Officer requesting backup in Richmond.
Nerede lan? Richmond. Gene taratmalı operasyonlar varmış. Ne diyor? Shot fire. Fazla silahı yok diyor. Mühimmat yok diyor. Çabuk yardıma git diyor. Abi al bunu, al bunu, çabuk çabuk seriden hemen gidiyoruz biz.
Assistance required in Strawberry.
Ekipleri taratıyormuşlar. Bin lan Sülo, bin bin bin. Richmond'a gidiyoruz, yürü. 3 kilometre mi? Otobandan gönderiyor. Dur şimdi yardırarak gideriz. Ekiplerin mermileri yokmuş. Çeke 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 çeke. Buradan yardıray bas. Yol ver, yol ver, yol ver. Yardır yardır yardır. Geliyorum geliyorum, yoldayım. Bir tane daha destek ekip verin sizde. Ne olur ne olmaz ya. Arabadan inmeden tüfeği hazır hale <laughs> getireyim, ben MP5'ten alacağım bu sefer. Nerede lan bu üniversitenin orada bir yere? Yol ver, yol ver, yol ver, yol ver. Aynen, üniversite önü. Geldik geldik geldik. Kod 3 ekip ver oraya bir tane.
Backup required on West Eclipse Boulevard.
Güvenliklere mi saldırdılar acaba ya? Oo, süslemeler var lan burada.
Geldik geldik geldik.
You want a bullet in your ass?
Oha, cenaze arabasıyla mı çatışıyoruz lan? Oğlum ne oluyor lan? Allah Allah, vurdular adamları. Beni nereden vuruyorsunuz? Allah Allah, bak. Bak elemanlara bak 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 bak. Kim ulan bunlar? Cenazecilere bak ya. Çabuk olay yerine ambulans çağır buraya. İki ekip ambulans ver en az.
Ambulance. Assistance required in
Dur oğlum, silah nerede? Senin. Tamam. Yattı. Yeleğim var ya, can yeleğime güveniyorum.
Attention, this is dispatch. All units, code 4. No further units required.
Ay üçkağıtçılara bak ya. Tamam tamam. <laughs> Ne olsun? Beyblade slow.
Hope we got here in time.
Bende bir şey yok. Allah'tan şey vardı ya. Ölünce bir kere giydim can yeleği. Can yeleği ne oğlum ya? Neydi lan, ismini de unuttum. Kurşun geçirmez yelek işte. Armor.
Didn't get here in time.
Deme ya. Oğlum bunlar kim lan? Bunlar terörist mi lan?
We got you.
Üniversitenin neyin çatışmasını yaptınız lan? İyi geldi bari ablalar kendine. Buradan bir para aldık. Bir tane de tabanca aldık. Tabancaların silah sorgu şey yapacağız. Sorgu yapacağız. De buradaki elemanlar nereye gitti? Tamam. Al ablaları, al hemen, yükle yükle yükle. Ulan Sülo, kaç kere dedim şu arabayı şey alma diye. Siper alma diye. Bir tane tabanca bulduk. Dur bakalım bir sorgu yapalım.
Yeah, tell me about
Pistol. Bir tane pistol var.
it. That's right. I should move to Vice City.
Çalıntı. Bir tane de combat pistol var.
Watch out, babe.
Bunun kaydı çıktı.
You're gonna cause a traffic accident looking like that.
Ne yapıyorsun lan? Ağaca halleniyor ambulansçıya bak. Tamam devam et devam et. Bir tane memuru kaybettik. Allah rahmet eylesin. Tamam, bir cenaze isteyelim buraya.
Assistance required in Richmond.
Code 4.
Attention all units. Code 4. No further units required.
Yemişim ben de ya çaktırmadan, vallahi bacağım gitmiş. Neyse ben kendi kendimi yenilerim burada. Şuradan bir armorumu yenileyim. Heh, tamam. Gel gel, sizinkiler çatışma çıkartmış.
Citizens report we've got in Los Santos International.
Havalimanında da kavga varmış. Ne oluyor lan? Yavaş oğlum, cenazelerini. Burası ne böyle ışıl ışıl ya? Parti mi var? İnsan bizi de çağırır. Aa. Yılbaşı şekli. Vay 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 vay. Biz göreve devam ki. Hadi lan Sülo gidelim gel. Tamam, diğer ekipleri de yolladık mı? Yolladık, onlar gitti zaten.
Biz bu Nevia Mahallesi Central Kontrol gelmenize gerek yok efendim. Ayrıca merkez bilginiz olsun. Yok yok burada.
Bizim polis arabası da kaldı. Şunu da bir çekici çarptıralım.
Flatbed. Assistance required on, Picture Perfect Drive.
Alın emniyete götürün onu. Siz ziyan etmeyin arabaları. Sülo senin cam çatlak. Sık oradan çaktırmadan. <laughs> Vay be. Sülo. Biz ne zaman böyle alacağız? Oğlum senin ne işin var lan burada? Fotoğraf çekmeye mi geldin? Tofaşçı. Ev güzel de dur şurada bir Instagram'a bir Reels çekeyim diye geldi herhalde gariban. Almıyorlar da adamı, kapıda <laughs> bekliyor. Hırsız mırsız olmasın lan. Az sonra ihbarı düşer. Evet, denetim var dediler, geldik şimdi karakola, topladım bizim çocukları da. Hadi bakayım devreye çıkıyoruz, ekibimiz tam. Tam silahımı koydum zaten, bu ekip varken bana bir şey olmaz. Hadi gençler toplanın bakalım, şöyle bir piyasayı bir yoklayalım bakalım ya. Şu fırıldaklı ağaçlar da bayağı bir FPS düşürüyormuş ya. Yılbaşı özel. Ne oldu lan? Kapıyı mı açamıyorsunuz? Açın. Tamam. Mindi elemanlar. Hadi bakayım. Arkadan da bir araba daha aldık. Tutuklama yaparsak direkt çat diye atarız <laughs> onların arabaya. Dur bakalım şu yukarıdaki mekandan bir başlayalım. Bir selamünaleyküm diyelim, ne var ne yok. Buralar sakin. Ondan sonra meydana doğru ilerleriz. Gençler oy dayı. Dayı seni de üşüttük bu havada kabak kafayla ama. Geç bakayım, geç geç geç. Hadi ben yol verdim de arkadaki ezebilir. Açık mı gençler mekan? Durun bakalım bir şöyle bir yol verin.
Did you see the new line? Keeping myself out of trouble, you know.
We've got Vehicular homicide in Rockford Hills.
Gelin bakalım, gelin gelin gelin. Evet gençler, denetim var, denetim var. Bir yol ver, bir yol verin bakalım, bir yol verin. Yaz listeye, yaz bizi, yaz. Gelin bakalım şöyle bir. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Hoppa.
I am totally organic.
Çok kalabalık değilmiş ya burası, sakin.
I'm really not in the mood for this. I'm not a
Gençler şöyle bir kimliklere bir bakalım be.
You know?
Bir kimlik ver bakalım. GBT'ye bakalım. Şş, oğlum bekçiler dalmayın lan alkollere. Sülo bir arama. Kaçma kaçma, dur, dakika bir gol bir, nereye kaçıyorsunuz?
Target last seen heading south on foot in West Vinewood.
Ya oğlum milleti kaçırdınız ya. Eleman bırakın. Kimlik ver, kimlik. Sen dur. Herkes kaçmasın. Dur dur yeğenim, gitme gitme. Adam kalmadı bize. Oğlum. Dur lan, ne oluyor lan? Sen de gel. Bak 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 bak. Oğlum. Şş, kimlik ver, kimlik. Allah Allah. Şakır şukur bunlar bastı herkese ya. Oğlum görüyorsunuz bak milletin ne hale düştü. Kimlik ver. Zorluk çıkartmayın bize. O niye kaçtı? Bir kimlik üstünü aramak istedik. Bakalım şunu da hemen bir GBT'ye. Oğlum zorluk çıkartmayın bak. Geleni geçeni haşlıyorlar. Gel bakayım şöyle gel. Gel bir arama yapacağım.
Attention all units. Suspect apprehended.
Lan oğlum niye kaçıyor bunların hepsi?
Return to patrol. All units.
Allah Allah, adam bırakmadılar bize ya.
Suspect arrested.
Bir şunu da bir GBT'ye bakayım. Kaçarsan ben döverim seni. Vallahi ben döverim. Ne oluyor lan? Bu kim oğlum? Arkadan geldi. Metamfetamin poşet içinde uyuşturucu madde. Seni arıyorduk yeğenim. Rahat dur, rahat dur, rahat dur, rahat dur. Gel buraya, çök. Çök aşağı, çök çök çök.
Attention all units. Suspect apprehended.
Beni mi? Gel bakayım. Beni mi döveceksin lan?
All units, code 4.
Beni mi döveceksin? Gençler an itibariyle yeni yıla girmiş bulunmaktayız bu arada. Bak. Kapının önü polis doldu. Zorluk çıkartma.
Attention all units.
<laughs> Yarısı da kaçtı lan.
Suspect neutralized. All units return to patrol.
Ben arayacağım, rahat durun. Bunlar bir sıkıntılı biliyor musun? Kimse aratmıyor kendini. Kime vuruyordum lan ben?
Attention all units. Suspect apprehended.
Aa, dur abi, bir yol ver, bir yol ver. Al bunları dışarı, al bunları, al bunları gözaltı. Oğlum Ege'yi kim kaçırdı lan? Maşallah maşallah. Buraya getirmişler Ege'yi. Ne oluyor lan burada? Bir baga girmiş bir ışık.
Attention all units.
<laughs> Mavi oluyor ortalık.
Suspect apprehended. All units stand down.
Tamam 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 tamam, sakin. Niye arattırmıyorsunuz lan hiçbirini üstünü? Daha deminki zaten metamfetamin cart curt. Baksana bütün emniyeti yığdık buraya ya. Gene birilerine takıldılar. Sende ne var?
Arkada ne oluyor oğlum? Bütün ekipler dövüyorsunuz mu lan milleti? Bari sesleri buraya kadar geliyor.
Attention all units.
Beyaz toz, tabanca, suikast silahı.
Suspect in custody.
Maşallah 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 maşallah. Ya oğlum. Rahat dur. Koy kafasına bir tane. Ne oluyor? Kaçmaya mı çalışıyor? Bak kapıyı da kopartmışlar ya. Ne oluyor? Gözaltı. Ne arızalı çıktınız hepiniz ya.
Attention all units. Suspect apprehended.
Tamam alalım.
All units return to patrol.
Alsın buradan biri onu. Al yükle. Sizde abla. Heh, tamam ablam alıyor onu. Al abi al, affetme hiç, affetme. Burayı etti zaten ya. Bir mekana girip bir selam verip çıkacağım dedim. Çıkamadım. Dur abi dur abi. Bir kişi daha var galiba burada.
We have on Ginger Street.
Lan. Şşt, çek çek. Çek çek çek. Ne ara geldiniz lan siz hemen? Oo, cümbüş var cümbüş. Tamam alalım şunları. Çık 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 çık. Çıkın. Ne yapıyorsunuz oğlum? Cümbüş yaptınız lan burada. Çök bunlar gözaltı. Şuraya bir ekip çağıralım. Alan alsın burayı.
Assistance required in West Vinewood.
Burada bir kişi daha var galiba. Heh, tamam. Şunu da al. Üste bir tane daha birini durdurduk mu? Ne yaptık? Tamam sen de çök. Çök buraya. Burada birini durdurmuşuz. Kimi durdurduk? Aranan vatandaş var mı? Seni mi durdurduk? Gel abicim gel. Hadi hepiniz dışarı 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 dışarı. Tamam.
A robbery with a firearm in the Humane Labs facility.
Furore GT mi? Abicim bir senin de bir GBT'yi bir sorgulayalım bakalım. Durdurmuştu seni de. Temiz bir arama yapalım. Ya rahat dur. Rahat. Aha bak bıçak çıkartıyor bak.
Target seen heading west on foot in West Vinewood.
Bak bıçak çıkartıyor. Bak beni bıçaklayacak. At lan bıçağı. At. At diyorsam at, dinle, laf dinle değil mi? Hak etti.
Attention all units.
Bıçağı al bırak.
Suspect neutralized.
Elleme elleme.
All units return to patrol.
Tamam şu ikisini de aldıralım hemen. Alın burayı da.
Assistance required in West Vinewood.
Topla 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 topla. Hadi devam. Yürü. Bir denetime gelelim dedik. Sokakların durumuna bakamadık ya bir de Oğlum Sülo nerede?
Attention all units. Threat neutralized.
Aa! Yeni bekçi geldi buraya. Sülo nereye kayboldu? Oğlum Sülo ne oldu? Sülo ne oldu lan? Allah Allah. Dur dur tamam dur. Vay üçkağıtçı. Kaçtıysa artık gitmiş bir yerlere, bulamadım. Partiye kaçtı kesin.
Ortalık bir cümbüş oldu, bir şeyler karıştı ya.
All units, we've got a hit and run on.
Biz orada sorgu yaparken adam vınladı gitti ya. Neyse. Evet. Bir yıl başını daha geride bıraktık. Bu bölümü de böyle bitirelim. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.